Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı ve oyuncumuz Umut Bozok'la karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi öncelikle maç öncesi görüşlerini alacağız Sayın Abdullah Avcı'nın ve Umut Bozok'un ve sonrasında da sizlerin sorularıyla toplantımızı devam edeceğiz. Hocam, buyurun.
Evet. <clears throat> Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Evet, geçen hafta Monaco ile orada bir müsabaka oynadık. Tabii beklemediğimiz senaryolarla karşılaştık. Oyunun 85 dakikalık bölümünü bu seviyede eksik oynamak <clears throat> bizi hem zihinsel hem fiziksel yordu diye düşünüyoruz. İçindeki senaryoları geçen hafta maçtan sonraki basın toplantısında anlatmıştım. Bugün oyun 11-11 başlayacak yarın. Özellikle 3 tane müsabaka oynadık Avrupa Ligi'nde. Üçünde de kırmızı kartlar oluyor. 2 tanesi rakibi olmuştu, bir tanesi bizim lehimize olmuştu. Burada daha dikkat, daha hassas davranmamız gerekiyor. Rakibimizin özellikle <clears throat> ligdeki çıkışı devam ediyor. En son hafta sonunda seyrettiğimizde rakibin deplasmanda kazandı. Zaten bu liglerin standart ve kaliteli bir takımı. Formasyonlarını özellikle son müsabakalarda 4-4-2 düzeninde devam ediyorlar. Ama biz diğer formasyona da görselde hazırlandık. Yarın grubun 2 tane 6, 2 tane 3 puan var. Herkes çıkabilir, dışında da kalabilir. Bizim için yarın içeride oynayacağımız müsabaka özellikle taraftarımızın da bize vereceği destekle beraber rakibi baskı altına almak hem oyun olarak hem taraftar olarak, çünkü taraftarımızla beraber geçen sene birçok şeyi gerçekleştirdik. Onların maça geldiklerindeki rakibe baskılarına ve bize pozitif desteklerine olacağını son derece inancım fazla. Beraber büyüyoruz çünkü. Yarın grubun önemli maçlarından bir tanesini kendi seyircimizin ve taraftarımız önünde kazanarak bir avantaj sağlamayı bütün arzumuz, isteğimiz bu. Onun için dediğim gibi grupta herkes de çıkabilir, dışında da kalabilir. İçinde kalıp devam etmek bütün arzumuz, bütün konsantrasyonumuz onun üzerinden. Yarın hazırlıklarımızı bu şekilde yaptık. Umarım karşılığını iyi bir şekilde alırız.
Teşekkür ediyorum hocam. Umut.
Evet, o da hoca dediği gibi Monaco'da maalesef böyle üzgün senaryolar olabilir. Ama bence 10 kişi çok iyi mücadele ettik. Şu an Monaco Fransa Ligi'nin en iyi takımlardan biri. Çok kaliteli oyuncuları var. Şu an özgüvenleri bayağı yüksek.
Badiashile, Fofana ilk kez Fransa milli takımda çağırdılar. İlk kez oynadılar. Yani bence özgüveni bayağı yüksek şu an. Tabii ki taraftarımızın önümüzde çok iyi mücadele etmemiz lazım. Tabii ki hedefimiz burada maçlarımızı kazanmak ve gruptan çıkmak için büyük bir avantaj almak.
Teşekkürler Umut. Sorularla devam edebilirim. Hasan Bey.
Hocam son maçta Gbamin oyuna girdikten sonra iyi sinyaller vermişti. Monaco maçında Gbamin tercihini düşünecek misiniz? Beşiktaş maçı için olduğu için de önemli bir rotasyon olacak mı?
Ya bir sonraki maçı düşünmüyoruz şu an itibariyle. Yarınki maç öncelikle, yani sıradaki maç en değerli maç. Ligin 9. haftasını oynadık. Buna benzer şeylere daha <laughs> eskiden olumlu olumsuz çok karşılaştığım için hani biz 9. hafta veya 10. hafta Beşiktaş'ta bir final maçı oynamıyoruz. Bir lig müsabakası oynuyoruz. Onun için öncelikle yarınki maç gruptan çıkmak için bütün biraz şu anda oyuncularımız ölçümdeler. Sonra buradan geçen antrenmana, ona göre planlama yapacağım. GB'nin için söylediklerin doğru. Geçen haftaki performansı çok iyiydi, sakatlıktan çıktı. İlk Ümraniye maçında bence iyi oynamıştı. Sonra bir milli takım süreci ve sakatlanmıştı. Sonuçları alalım ama oynama ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Tuncay Bey.
Hocam, Kasımpaşa maçının ardından da yaptığınız açıklamada bir öz eleştirimiz olacak kendimize ve futbolumuza. Bu öz eleştiri bu karşılaşma öncesinde tesislerde nasıl gerçekleşti? Oyuncu grubunun içerisindeki o hava, sinerji nasıl? İkinci sorum ise önemli bir takıma karşı oynayacaksınız. Yarınki kadro anlamında bir sürpriz beklemeli miyiz?
Öz eleştiri zaten bizim işimiz. Yani oyun, bu futbol, performans işi. Oyuncu için, bizim için, kulüp için, herkes için ve hayatta, futbolda birbirine benzer şeyler var. Her zaman olumlu gitmiyor. Zaten bu gidişatla, süreçle ilgili neler yapabileceğimiz aslında çözümü. Bu bazen fiziksel, bazen taktiksel, bazen birebir iletişimle de. Hani bunun zihin tarafı da çok önemli bence. Yani esas aslında zihin tarafı daha önemli. Futbol takımlarında alacağın sonuçlar bu durumu daha yukarı çeker. Onun için bunun için kulüpte birebir iletişimler oyuncularla, onlarla, bunlarla daha doğrusunu bulabilmek. Eksik neyi yapabiliyoruz, ne yapıyoruz ve onu daha iyi hale nasıl getirebiliriz, daha iyi nasıl anlatabiliriz, aktarabiliriz. Bence olumlu gidiyor. Dediğim gibi yani birçok şeyi anlatabilirsin geçiş süreciyle ilgili. Bir savunma değil bu aslında, bir öz eleştiri yapıp içinden neleri çıkartıyor bakıyoruz. Oyuncu yapacak, biz yapacağız.
Detaylar var. Yapıyoruz. Şu an itibariyle iyi bir hava var. Olumlu bir hava var. Yarın iyi bir fırsat var gene. Kendi taraftarımız önünde. Net bir şekilde oyunda iştahımız, arzumuzu, hızımızı daha fazla odak noktamızı, konsantrasyonumuzu arttırarak devam etmemiz gerekiyor. İkinci sorun neydi Tuncay? Kadro sürpriz şöyle, çok sürpriz değil. Yani belli zaten. Yani belli yerlerde çok rotasyon yapamıyorum zaten. Biraz evvel dediğim gibi şeyleri alacağım, ölçüm sonuçlarını alacağım. Oyuncuların ne hissettiklerine bakacağım. Antrenmanı yapacağız. Ama çok büyük sürpriz olmaz. Onun dışındaki profil hemen hemen yakın zaten. Maxi cezalı. Yarın Umut zaten Fransız maçı olduğu için ona bıraktık onun maçı zaten. <laughs> Umut'la başlayacağız. İyi bir kadromuz var. Oyuncularımız sakatlıklarımızdan hemen hemen mevcut olan, uzun olanların dışındakilerden de kurtulmuş vaziyetteyiz. Döndükten sonra daha planlarız ama çok büyük bir sürpriz Tuncay olacağını düşünmüyorum. Sağ olun.
Erdem Şen, beIN Sport. Hocam öncelikle başarılar.
Teşekkür ederim.
Kızılyıldız galibiyeti sonrasında basın toplantısında şöyle bir açıklamanız olmuştu. Şampiyon takıma gelen yeni oyuncuların kendilerini ispatlama çabası oluyordu ve bu da bizim oyun akışımıza zarar veriyor demiştiniz. Ve 3-4 maç sonra da Kasımpaşa maçının ardından da hocam yine buna benzer bir açıklamanız olmuştu. Oyuncuların bireysel kendilerini ispatlama çabası yine zarar oluyor diye demiştiniz. Şimdi bu arada baktığımız zaman hocam açıkçası tecrübeli bir teknik adamsınız. Kasımpaşa maçının ardından ya da Monaco maçı öncesinde oyuncularınıza bununla ilgili bir uyarınız oldu mu? Olacak mı? Problemi nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, ya bu hepsi bunun içinde olan şeyler ve bunların hepsini göstererek, konuşarak, daha doğrusunu nasıl yapabileceğimizi anlatarak devam ediyor. Bu oyunun içinde bu var. Bunu en deneyimli oyuncu bile deneyebiliyor içeride. Çünkü yani kazanmak isteyen bir duygudur bu oyun. Ve bu oyunda kazanmak istediğinde bir an evvel sonucu almak istersin. Bazen bu seni oyunun içinde basitten zora doğru götürür. Aslında basit oynamamız gereken yerde. Yani duran topu dahil geçen hafta iyi kullanamadık baktığında. Onun için bunlar bu sürecin içinde var. Çalışarak, konuşarak, iletişim kurarak daha hale getiriyoruz. Çünkü bu bir savunma değil, yanlış anlaşılmasın. 8 tane, 7 tane 11'in parçasından değiştiği yerde ve hedefleri çok yukarı çıkmış bir takıma gelen oyuncu grubu var ve iyi bir oyuncu grubu var. Bakın yani çok net söylüyorum. Bugün işte sağ bekin Danimarka milli takımının oyuncusu. Sol bekin Türk milli takımının oyuncusu.
Stoperlerin zaten standartları belli. Slovak milli takımının oyuncusu var. Ön tarafta Umut A milli takım aynı şekilde. Maxi Gomez Uruguay milli takımına gidiyor. Djaniny kendi milli takımına. Yani %70, %80'i milli takım oyuncularımız aslında baktığında. Ama oyun organizasyonundaki aksaklıklar zaman zaman bunun içinde olacak. Ve biz kaybettiğimiz bir şey yok. Herkes gibi biz de yarışın içinde devam ediyoruz. Belki lider olamadık diye üzüldük. Oyunu eleştireceğiz. İyi gitmeyen bazı şeylerimizi daha iyi hale getireceğiz. Onun için varız. Onun için bunun iletişim gösterle çalışmayla devam edeceğiz.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam başarılar öncelikle. Ben Umut Bozok'a bir soru sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Umut geçtiğimiz sezon Süper Lig'in gol kralı olarak tamamladı. Ancak bu durumun kendi adıma çok fazla konuşulmadığını düşünüyorum açıkçası. Gerek milli takım tercihleri gerekse medyada. Bu durum senin için de bir keşke oluşturuyor mu? Bu konuya bir bakış açın ne?
Ya aslında tabii ki gol kralı olunca benim için büyük bir gurur verici, büyük, yani çok mutluydum sezon sonunda. Ama yani medya, gazete, televizyon hiç fazla önemsemiyorum ya. Hiç problem değil benim için. En önemlisi sahada performanslarım. Yani medyada benim için hiç önemli değil aslında. Benim için en önemlisi sahada gol atmak. Yani kim konuşursa konuşsun hiç benim için hiçbir problem değil. Tabii ki mesela ödül olmadı. Bir ödül olabilirdi benim için. Güzel bir hatıra olabilirdi ama böyle şeyler oluyor maalesef. Ama en önemlisi bu sene Trabzonspor için ne kadar gol atabilirsem benim için en önemlisi o.
Evet. Samimi duygular için Umut'a teşekkür ederim. <laughs> Hakikaten yani Yunus da sordu. Yunus aslında sorunun bir tarafını da bana ilave etmedi. Hani burada da oynamıyorsun, sonradan oyuna giriyorsun demek istiyor, dilemedi. <laughs> Yani medya dedi, geçen senenin gol kralı dedi. Umut girdiğinde de bunu yapıyor. Buranın önemli bir parçası. Trabzonspor gibi büyük kulübü tercih etti. Hani biz onu istedik, o da burayı tercih etti. Biz onun olmaktan mutluyuz. Ben o bir tarafını da üstüme alayım diye aldım Yunus lafı. Onun için Umut harika bir insan, harika bir oyuncu.
Yanlış mı duydum hocam?
Ha?
Yanlış mı duydum?
Yok, doğru duydum da Yunus beni arada sıkıştırmadı ben buradayım diye.
Ha, doğru mu? Pardon. Ha, pardon, yok yok.
<laughs>
<laughs>
Beni sıkıştırmadı. Yani medya dedi, ödül almadın. Medya seni yani değeri vermedi. Dedi ki kesti. Yani aslında orada yani hoca da seni oynatmıyor diyecekti diyemedi.
Anladım. Evet.
<laughs> Ben aldım mesajı. <laughs> Evet.
Ezgi Hanım.
Gülmeye devam edelim.
Göremiyorum. Maskeden tanımıyorum.
Güzel.
Hocam, Fransa'da maç sonrası taraftarın önüne giderek belli bir konuşma yaptınız. Geçen Kasımpaşa maçının ardından da basın toplantınızda yine taraftara yönelik açıklamalarınız oldu. Belki liderlik koltuğuna Trabzonspor'un oturamamasından kaynaklı, belki sizin de söylediğiniz, sizin de futbolu eleştirmeniz ve taraftar da aynı şekilde bazı şeyleri düşünüyor. Bu noktada bu maç için taraftarın yine takımın yanında olması için taraftara bir mesajınız olur mu? Aynı şekilde Umut'tan da taraftara yönelik bir açıklama gelir mi? Onu merak ediyorum.
Teşekkür ederim. Yani zaten konuşmamın başında şey dedim. Yani biz geçen hafta sonunda bunu söyledim. Kasımpaşa maçından sonra bugün de söyledim. Trabzonspor taraftarı çıtayı çok büyük yere koydu. Geçen sene bizimle beraber her şeyi yaptılar ve bize çok destek oldular. Bunu her seferinde ifade ediyorum. Bugün sokağa çıktığımda da, dolaştığımda da bunun tepkisini çok olumlu bir şekilde alıyorum. Kutlamalarıyla, bakın kutlamalarıyla dünyaya örnek oldular. Trabzonspor çıtasını çok yukarı koymuştur. Taraftar nezdinde. Biz onlara bizim bir büyük bir parçamız ve gücümüz. Benim demek istediğim şu. Ben kendimi performansımı eleştiriyorum ve öz eleştiri yapabiliyorum ve bunu doğruyu bulmaya çalışıyorum. Oyuncuya da ben de baskı yapabilirim. Yapıyorum da. Ama oyuncudan maksimalde verim almam gerekiyor. Bizim taraftarımız bunu kanıtlamış bir taraftar. Rakibe baskı yapacak. Bize destek verecek. Bunu yaptı çünkü. Ve bundan şampiyonluk ve tarihi bir şampiyonluk geldi. Tarihte bunu daha sonra nasıl kadar değerli olduğunu anlayacağız. Benim sitem değil bu. Bir ricaydı. Çünkü onlar hakikaten o sevgilerini, ben Karadeniz insanıyım. Duygularının yoğunluğunu aşağıda yukarıda nasıl yaşadığını çok iyi bilen birisiyim. Ben de öyle birisiyim. Onun için sadece bu sitem değildi, bir ricaydı. Monaco'daki taraftara ben bir şey söylemedim. Sadece onlar destek amaçlı beni çağırdılar. Çok güzel bir örnek. Hani 2-0, 3-0 hala Trabzonspor'a destek veriyorlardı. Bayraklarıyla, her şeyleriyle. Orada olanlar vardı bu şekilde. Onlara teşekkür etmek için çıktım sadece. Bir açıklama, bir ifade değildi. Rica ettiler. Ben de onlara teşekkür ettim. Onun için taraftar bizim için çok önemli. Bu çok örnek olmuş bir taraftardır. Çıtayı çok yukarı koymuştur. Eskisi gibi davranmanın veya diğer kulüplerin gibi davranmanın bir durumu olmaması gerektiğini düşünüyorum. Performansı arttırmıyor bu sadece bu. Onun için biz onları çok seviyoruz. Onlar bana nasıl sevdiklerini ben geçen yürüyemedim sokakta. Teşekkür ediyorum. <clears throat> Biz daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu performans bazen inişler çıkışlar olacak ama buna saygı göstereceklerini de düşünüyorum zaten.
Evet. Arkada yoktu herhalde. Buradan devam edelim.
Ben Umut Bozok'a bir soru soracaktım ama korktum. Şimdi medyayı ciddiye almıyorum dedi. Daha fazlasını söylemesin diye
Yok yok yok.
<laughs> O anlamda söylemedi bence.
hocam size soruyorum.
Yok yok yok.
Ciddiye almıyorum o anlamda değil de.
Yani korktum daha fazlasını söyler diye
Evet, tabii ki.
Yok.
sormuyorum ona.
O anlamda söylemedi o yani.
Biliyorum, şaka, ben de espri yaptım, biliyorum.
Etkilenmiyorum anlamında söyledi.
Hocam şimdi grupta tekrar yarına dönersek grupta ikinci yarı başlıyor. Yalnız her takım şaşırttı. İşte Monaco Ferencvaros'a kaybetti, siz kaybettiniz. Kızıl Yıldız Ferencvaros'u yendi. Mutlaka bir hesap kitap yapıyorsunuzdur. Bu hesap kitapta kaç puan almanız gerekir ki gruptan çıkmanız için? Bir de mutlaka yarının dışına çıkmak istemiyorsunuzdur eminim ama Beşiktaş maçının bir etkisi olur mu oyuncuların kafasında ve bu bağlamda da sizin belki de yapacağınız bir şeyler var mı oyuncularla ilgili, bu maça motivasyonla ilgili?
Bu öncelikle en değerli maç önünde oynayacağım maçtır. Yarınki maçtır. Onun için Beşiktaş maçının yani biz B'sini bile telaffuz etmedik yani şu ana kadar. Yarınki maça hazırlanıyoruz. Şimdi biraz sonra gideceğiz. Toplantımız olacak. Antrenmanımızı yapacağız. En iyisinin, yani büyük bir ihtimalle kafamızda hazırlama en iyisinin sonuçları aldıktan sonra karşılayacağız. Grupta her şey her an değişebiliyor. Biliyorsunuz 2-2 Avrupa Ligi'nin başka bir formasyonda devam ediyor. Üçüncü olursan başka bir şeyinde devam edebiliyorsun. Ama buradaki temel amacımız yarın kazanmak. Yarın kazandıktan sonra resim biraz daha ortaya net çıkacak. Ama ben içerideki iki tane maçımızı kazanırsak ben gruptan yani büyük bir ihtimalle çıkma ihtimalimizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve bu fırsat da var elimizde. Bu kalitemiz de var. Ama önemli olan öncelikle yarını bir kazanalım, cebimize koyalım. Grup maçları bir ortaya çıksın, puan ortalamaları çıksın. Daha net bir şekilde onun üzerinden konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Siz tam Hasan Bey devam edin.
Hocam ben taraftar dediniz, oradan yine geleceğim. Dün bir olay yaşandı, garip bir olay yaşandı. Beşiktaş Kulübü aldığı kararla Trabzonspor seyircisinin herhangi bir şekilde deplasman tribününe giremeyeceğini söyledi. Halbuki burada daha yakın bir örnek var. Trabzonspor Galatasaray seyircisinin önünü açmış ve burada deplasmana gelmelerini sağlamıştı. Siz söylemiştiniz daha önce futbol taraftarla güzel diye. Bu kararı nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Ya bunu yönetim bazında daha doğru karşılıklı iletişimlerin verileceği bir cevap olabilir. Şimdi ben bununla ilgili bir şey ne söylesem başka tarafa çekilecek. Çok doğru olmadığını düşünüyorum. Yönetim başkan tarafından, kulübün medyası tarafından belki bununla ilgili bir açıklama yapılabilir. Veya ona da saygı göstermek gerekebilir onların verdiği kararda.
Hocam
Umut'a bir soru sormak isterim hocam. Devamında da size de soracağım.
Tabii.
Her Türk futbolcunun hayali Avrupa'da kalıcı olmak ve uzun süre orada boy göstermek. Sen Avrupa'dan Türkiye'ye geldin. Kasımpaşa'da şampiyon oldun ve şampiyon takıma transfer oldun. Avrupa ile Türkiye'yi kıyasladığın zaman oyun, mental, felsefe ne gibi farklılıkları var? İkinci hocam da Abdullah hocam size hep böylesi organizasyonlarda Türk takımlarının derece yapmasını, kupa kaldırmasını beklerken Türk futbolunda sistem olarak buralarda kalıcı olabilmek için neleri değiştirmemiz gerekiyor? Teşekkürler.
Yani tabii ki normalde Türk futbolcular Avrupa'ya gitmek istiyor ve ters yolu yaptım. Yani aslında ben söylemiştim eskiden, Türkiye'ye hiç gelmeyi düşünmüyordum aslında ama Kasımpaşa'ya gelme şansım oldu. Ve sağ olsun Kasımpaşa'da çok iyi bir şekilde karşıladılar. Çok güzel bir sezon geçirdik. Şimdi şampiyon takıma geldim. Fransa'ya mesela göre bakacağım. Yani Trabzonspor gibi kulübe gelince yani Avrupa'yla fazla bir fark yok bence. Büyük bir camia, büyük bir kulüp. Yani oyunculara, yetenekli, kaliteli oyuncularla beraber oynuyoruz. Hocalarımız yani çok yetenekli, çok tecrübeli, çok iyi insanlarla beraber çalışıyoruz. Yani bence Avrupa'yla beraber, Avrupa'ya göre büyük fark yok yani Trabzonspor gibi bir takım için. Tabii ki yani belki bir gün Avrupa'ya da dönebilirim ya da Türkiye'de kalabilirim. Benim için hiçbir fark yok yani.
Evet. Ben de çok ısrar ettim yazın yani telefonda <laughs> gelmesi için. Yani hem Trabzonspor hem şampiyon takım hem de böyle bir golcüyü elimizde bulun dedim. Yani bununla ilgili çok konuştum Tuncay. Yani o kadar çok konuştum ki. Şimdi o zaman şöyle bir cevap vereyim. Biliyorsunuz altyapımıza eğitim amaçlı bir standart getirmek için, eğitim kalitesini arttırmak, oyuncuların daha gelişimini daha iyi tamamlayabilmek için bir takım organizasyon başlattık. Ve aslında temelinde Türk futbolunun genelinde bu olması gereken, eğitimin konu başlığı olduğu, denetlemenin olduğu, alt liglerdeki kriterlere göre rekabetin olduğu bir durumu oluşturup ve zamana yayarak, yani ekimi yapıp zamana yayarak. Bu eğitim sadece antrenör eğitimi değil, okul eğitimi de var burada, kişilik eğitimi de var. Bunların hepsinin bir organizasyonun olması lazım. Bu sadece bir kulüpler tarafından yapıldığında bir kulüp yapabilir, diğer kulüpleri yapmayabilir. Üç kulüp yapabilir, diğerleri yapmayabilir. Bu aynı zamanda bir devlet politikası olması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Futbol Federasyonu üçgenindeki bir organizasyonun yatırım yapılıp, eğitim amaçlı yatırım yapılıp denetlenmesi gerekiyor ve zamana yayıldığında ben Türk futbolunun biraz evvelki Avrupa'da neden var, neden yok, neden bir var, bir yok, uzun süre yok, bunun daha bir standart hale geleceğini düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, başka soru yok herhalde. Tekrar bakıyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.
Görüşmek üzere.